Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Eril dişil konuşturma açılımını çok sevdiğinizi biliyorum. Zaten seans verirken en çok talep edilen seanslardan biridir bu ayrıca. Katina ve diğer Reader destesi de dahil 3 kartla birlikte yaptığım bir açılımdır. Şimdi bu açılımı yapmak istiyorum sizlere. Siz de oradan lütfen içinizden aklınızdaki kişiye niyetlenin. Aklınızdaki kişinin niyetiyle eril dişil konuşturma açılımını bir yapalım bakalım. Önce eril enerji ile başlıyorum. Şu eril enerji katina kartlarını bir karıştıralım. Bunları tek tek ayırdım. Aklınızdaki kişiye niyet ederek eril dişil konuşturma açılımı. Bakalım. Evet, Tagral geldi. Şimdi dişil enerji niyetiyle açalım. Dişil enerjinin niyetine bir bakalım. Dişil enerji hangi his, duygu ve hangi karakterle karşımıza çıkacak? Şimdi. Evet, attart. Kartlarımızı bir güzel karıştıralım. Evet. Aklınızdaki kişinin niyetiyle öncelikle eril enerjiyi açıyorum. Size karşı duygu, düşünce ve hislerini açalım bakalım. Bu arada tabii ki biliyorsunuz birebir seanslar farklıdır. Sizin enerjinizle ve sizinle yapılan seanslar birbirinden çok farklıdır. O yüzden size özel birebir seansları da bekliyorum. Bu arada burası almadı. Şöyle biraz iktirelim. Birebir seanslar için 536 394 47 33 numaralı telefona WhatsApp'tan mesaj atarsanız asistanım size randevu verecektir. Evet, bakalım şöyle yapalım. Evet, şimdi Reader destesini eril enerji üzerinde açalım. Neler düşünüyor, neler hissediyor.
Şimdi dişil enerji üzerinde açalım. Dişil enerjimiz neler düşünüyor, neler hissediyor ve bu ilişki ne olacak? Ve kehanet destemizi alalım. Kehanet destemizin bizlere mesajları neler? Eril enerji bize neler söyleyecek? Şimdi dişil enerjinin niyetiyle açalım bakalım. Kartların bize mesajları neler, uyarı dedi dişil enerjiye. Şimdi hepsini yorumlayacağız tabii, bir bakalım. Şimdi bu eril enerji öncelikle aslına bakarsanız kartlarda tabralı, hani narsist de der, övülmeyi çok sever, pohpohlanmayı çok sever, böyle bir karakter. Bu ilişkiye çok ciddi başlamamış olabilir. Hatta çok büyük bir üzüntüden sonra sizinle bir ilişkiye başlamış olabilir. Çok büyük bir üzüntü yaşamış ama sizinle bir başlangıç yapmış. Ve sanki bu ilişki üzerinde çaba da göstermeye çalışmış. Bunun için mücadele etmiş. Her ne kadar önünü göremese de, her ne kadar çok fazla ciddiye almamış olsa da bu ilişkiyi ilk etaplarda hoşlanıyorum, beğeniyorum diyerek başlangıç yapmış olsa da bu ilişki için gitmesi ve devam etmesi için aslında çaba da göstermiş. Şimdi burada bir ateş, bir toprak elementine denk geliyoruz aslında. Yani bu eril enerjinin burcu veya yükselenin bir tarafı ateş, bir tarafı toprak elementi olabilir. Ve seninle ilişkiye başladıktan sonra aslında bu kişide inanılmaz değişimler gerçekleşmiş. Hayata başka bakmaya başlamış. Bu ilişkinin onun için belki de en iyi, en sağlam, en güzel bir ilişki olduğu kanaatine varmış aslında. Ve sizinle keşfettiği, sizinle belki de böyle bir ilişki yaşamadığı birçok şeyi sizinle öğrenmiş olabilir bu insan. Değer vermeyi, ileriye, önüne bakmayı, bir ilişki için çaba göstermeyi sizinle öğrenmiş olabilir bu karakter.
Buraya baktığımızda size çok güvenmiş. Sizden çok etkilenmeye başlamış. Yani ilk etaplarda belki de böyle hoşlantıyla başladığı ilişkide sizinle sağlam temeller kurmak istemiş. Sizinle gerçekten de bir gelecek kurmak istemiş. Burada ilişkiyi gerçekten ileriye taşımak istediğinden bahsediyor burada eril enerji. Fakat burada çevre tarafından ki o bunu dişil enerjide de gördüm. Oraya da geleceğim, onu da yorumlayacağız. Burada gizli düşmanlar dediği aslında gerçekten de çevrenin etkisinde olabilir. Ya da çevreden insanlar ya abi ne yapıyorsun? Hani çok ciddi takılıyorsun, gidiyorsun da diyebilir. Biliyorsun günümüzde çok fazla oluyor bu tip arkadaşlarımız. Fakat bu kişi gerçekten sanki sizinle ilişki yaşadıkça sizi sevmiş. Sizin ılımlı haliniz ona o kadar iyi gelmiş ki hani burada kartlarda diyor ya, ben aslında en kötü çok büyük bir yıkım yaşamışken ya da hayatımın en kötü dönemindeyken diyor, acı çekerken diyor, ben aslında karşıma o çıktı ve ben onunla bir başlangıç yaptım. Şimdi burada da öyle, siz sanki onu iyileştirmişsiniz. Siz sanki ona o kadar iyi gelmişsiniz ki ve bu karakter sizi tanıdıkça sevmiş, tanıdıkça sizi daha çok sevmeye başlamış. Sizin anlayışlı yanınız, anlayışlı tarafınız, şefkatli tarafınız bu kişiyi gerçekten çok etkilemiş ama siz de bence dış çevre, dış etkenler, belki kıskançlıklar, bu gibi durumlar sizin ilişkinizde var olabilir. Şimdi fakat bu kişinin kendi içsel dünyasında da bak burada değişimler var. Yani bu kişi giderek evet değişmeye başlamış ama bu değişime baktığımız zaman aslında kendi içinde birçok şey de keşfetmiş. Az önce de diyor ya, geçmişi düşündüğünde yaptığı hataları sanki bu sefer yapmak istememiş. Karşıma diyor artık sen çıktın. Hayat beni sana doğru sürükledi. Karşıma sen çıktın ve ben değiştim. Ben eski hataları yapmak istemiyorum, yapmıyorum da. Çünkü burada gerçekten bir değişim var. Beni bu değişimin içine diyor sen koydun. Geçmişte yaptığım o hataları seninle yapmamaya gayret gösteriyorum diyor. Ve size karşı yani siz sanki bu insanı sevdikçe bu insan katlanarak size bu sevgiyle geri dönmeye başlamış. Yani bu sizin sevginizle var olmaya başlamış arkadaşlar. Hani burada gerçekten de büyük acılarla size geldi, hayata yeniden başlar gibi bir durumdan aslında bahsediyor. Fakat diyor bu kişinin diyor zihinsel gitgelleri var. Duygusal gitgelleri var. Ve seninle Sanki sen onun bir taraftan da en iyi arkadaşı, en iyi dostu, ona en şefkat gösteren, onu en çok kucaklayan kadın karakteri gibisindi bu arada. Bu onun biraz da kafasını karıştırıyor olabilir. Yani biraz aslına bakarsanız çok şefkatli anaç ruhtan çıkıp biraz daha dişil enerjiye geçmeniz gerekebilir. Onun kafasının karışmaması için. Şimdi burada aslına bakarsanız Mida kartı geldi burada. Yani burada aslında bu kişi evlilikle ilgili eyleme geçmek istiyor. Ateş elementi diyor, eylem. Bir girişimde bulunmak, evlilikle ilgili bir girişimde bulunmak. Fakat burada bir kadın etkisi de var. Bu kadın böyle annesi olabilir, bir dostunuz, ortak bir arkadaşınız olabilir. Bu evlilik yolunda sanki böyle bir kıskançlık besliyor. Bu kıskançlıkla beraber sizi etkiliyor. Bu düşüncenizi, bu fikrinizi etkiliyor olabilir. Bakın her iki yerde de biraz gizli düşmanlıklar çıktı. Bu annesi olabilir, çevreden bir kadın olabilir, ortak arkadaşınız, ne bileyim ablası, kız kardeşi, yakınlarınız. Bu kişinin burada bir maalesef negatif etkisini görüyoruz. Ama bu kişi diyor sürekli seni düşünüyor diyor. Aklı fikri sürekli sende diyor. Bir evlilik teklifiyle gelecek diyor. Bu evlilik teklifini bu yapacak illaki arkadaşlar. Yapsın bakalım. Size doğru bir evlilik teklifiyle gelecek. Bakın ben bu ilişkiyi diyor kökleri sağlam bir zemine, bir aile kökü oluşturmak istiyorum diyor. Hayatımın bundan sonrasını diyor seninle geçirmek istiyorum. İlişkimizin zeminini sağlam temellere oturtmak istiyorum diyor. Ve seninle bir hayat yaşamak istiyorum diyor. Ve bu ilişkinin gerçekten de evliliğe doğru gitmesi, evrilmesi için gerçekten de burada bir evlilik teklifi, bir adım atacağını da zaten görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim dişil enerjiye. Dişil enerji diyor ki onu çok seviyorum. Ama diyor onun diyor biraz egoist, biraz narsist tarafları var. Biraz yaptığım belki de şakaları, şeyleri yanlış anlayan bir tarafı var. Her kararı o vermek istiyor, üstüme çok geliyor diye de düşünüyor olabilirsiniz. Evet, çok anlayışlısın, şefkatlisin. Gerçekten biraz anaç ruhun var. Belki bu anaç ruhundan biraz çıkman iyi olur bu arada.
Evet. Bu kişinin aslında burada biraz gerçekten manipülatif taraflarına denk geliyoruz. Yani dişil enerji burada eril enerjinin manipülatif taraflarından da bahsediyor. Yani bir kadını koruyacağım derken çok fazla baskı altında tutuyor olabilir eril enerji. Ve bu sebepten dolayı bazı tartışmalar, bazı kavgalar yaşanıyor olabilir. Aranızda bazı sorunlar yaşanıyor olabilir. Belki de misal veriyorum, örnek veriyorum. İşte niye bu eteği giydin? Etek giyme, şunu yapma, bunu paylaşma, ne bileyim bazı şeylere karışan, müdahale eden, aslında bunu koruma içgüdüsüyle yapan eril enerji bu sebebiyle biraz böyle dişil enerjiyi sıkmış, baskılamış olabilir. Bu sebepten dolayı da bazı kavga, bazı tartışmalar, etraf, çevreden dolayı da bazı sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. İlişkideki aslında en büyük problemlerden bahsediyor dişil enerji burada. Ve gerçekten baskıcı tarafı onun özgür ruhunu çok bastırıyor olabilir. Dişil enerji bu eril enerjinin bu tavrı, bu bakış açısı sebebiyle kendini çok baskılanmış hissediyor olabilir. Bu onun tepesinde bir adeta bir kara bulut gezdiriyor olabilir. Şimdi burada kararsızlıklarınız var. Bu kararsızlıkta niyeyse valide, çevre, etraf, çevre, etraf ortakta tanıdığınız insanlar bunlarla ilgili bazı şeyler duymuş ve dişil enerjinin kafası çok karışmış olabilir. Eril enerjinin annesini veya çevresini tehlikeli görüyor olabilir. Burada etraf ve çevreden gelen bazı sözler, söylemler bu kişiyi, dişil enerjiyi kararsızlıklara itiyor olabilir. Bu sadece anne değil, bu aynı zamanda negatiftir. Negatif söylemler etrafta dişil enerjiyi kararsız bırakmaya sebep olmuş olabilir. Şimdi burada dişil enerji aslında burada bir ayrılıktan da bahsediyor. Şu sebeplerden dolayı bir ayrılık yaşanmış olabilir. Bu sebeplerin herhangi birinden dolayı bir ayrılık, bir çıkmaza girmiş olabilir dişil enerji. Ama bir taraftan da bu kişiyi unutmuyor. Bu kişiyle çok güçlü bir bağı var. Bu kişiyi tutkuluyor, arzuluyor, istiyor. Fakat burada gerçekten de netleştiremediği konular üzerinde dişil enerji sıkıntılar ve bir kaos yaşanıyor.
Şimdi dişil enerji burada aynı zamanda bir çözüm yolu da arıyor. Dediğim gibi bir ayrılık, bir kavga, bir tartışma, bir sorunla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. İçinizin sevinci, neşesi kaybolmuş olabilir bu dişil enerjinin. Burada yıkıma değil ama çözüme odaklanmış bir dişil enerji var. Dişil enerji sadece mutlu olmak istiyor. Yıkım değil, çözüm istiyor. Şimdi burada aileler toplanacak diyor. Ev, yuva kurmak, aileler bir araya gelecek, aileler toplanacak. Fakat kuşku ve şüpheleri sebebiyle dişil enerji bazı konularda da inat ediyor olabilir. Evlilik konularında inat ediyor olabilir. Ama kartlarda diyor ki tutkular, tutkular, tutkular. Aranızda gerçekten çok güçlü bir bağ var. Aranızda gerçekten çok yoğun bir tutku var. Ne olursa olsun bu çekim dişil enerjiyi yine o eril enerjiye doğru götürüyor. Ve burada yaşadığın kararsızlıkları çözüme ulaştıracak bir hareket ve eylemde bulunacak bu eril enerji arkadaşlar. Çok güzel bir adım atacak ya da bu sıkıntı ve kaos içerisinde yapılması gereken hareket ve eylemi yaparak sizi bu kararsızlıktan, bu kaostan eril enerjinin tek bir eylemiyle çıkacağınızdan bahsediyor burada. Bu arada eril enerjiler de baktırıyor olabilir. Herhangi bir eylemde bulunmanız gerekiyorsa öncelikle dişil enerjiyi bu kaostan kurtarmanız gerek. Onu söyleyebilirim. Peki bu ilişkinin sonu ne olacak? Vallahi burada zaten geleceğe bakıyorsunuz. Evlilik planları yapıyorsunuz. Bu yola doğru da giriyorsunuz şeklinde gözüküyor. Dişil enerjiye buradaki tavsiyem de kafandaki karışıklıkları hakikaten burada zaten görüyorum. Ben diyorsun bir kaosla, bir yıkımla değil. Ben çözüm odaklıyım. Çözüm odaklı olmaya gitmenizde fayda var. Bu adam daha önce bu kadar değer vermemiş. Daha önce bu duyguları belki yanlış ilişkilerdeydi, hissetmedi ama sizde çok şey hissetmiş. Zaten hayatının en kötü döneminde sizinle başlamış. Bazı davranış ve hataları olabilir ama burada nasıl ki diyorsunuz yıkım değil çözüm odaklıyım. Yine yıkım değil çözüm odaklı olmanızda fayda var arkadaşlar. Ben bu açılımın da sizlere şifa olmasını diliyorum. Özel seans almak isterseniz de size özel seansları bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.